Çok sık yazdım, söyledim. Gündemde olduğu için bir kere de burada söyleyeceğim, dile getireceğim. Yanlış anlaşılmasın diye de hemen peş, peşinden bir, arkasından peşine bir söz söyleyeyim. Ben bu anayasa referandumunda evet diyeceğim. Benim bu hükümetin yaptıklarıyla, ettikleriyle bir problemim yok. Destekliyorum, oy verdim, vereceğim de. Ama eleştiri hakkımı saklı tutarak. Bu hükümetin kadın ve aile politikasını yanlış buluyorum. Kadın ailede oturmasın, analık yapmasın diye adeta elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu kimin projesidir bilmiyorum. Ama yanlış bir şey yapıyorlar. Kadını erkekle eşitleyeceğim diye aileyi mahvediyorlar. Ailenin köküne dinamit koyuyorlar. Sesimizi duyuramıyoruz. Şimdi bakın, kadına, çalışan kadına bir sürü hak tanıdılar. İşte süt emzirme hakkı, istediği kadar bilmem kaç sene işe gelmeme hakkı, şu kadar izinli, ücretli izinli sayılma hakkı. Çocuk doğduktan sonra işte şu kadar zaman hak. Çocuk babaanneye verilirse babaanneye hak, sigortası yoksa sigorta, maaş. Ben böyle kaba taslak bir hesap yaptım. Bütün bunlar kadın evinde çoluğunun çocuğunun başında otursun, eşinin yanında olsun diye annelik maaşı olarak bağlansa kadına çok daha mükemmel neticeler alır. Ama bunu niye yapmıyoruz? Çünkü kadınla erkeği biz bir kere eşitledik. Buradan dönemiyoruz. Kadının evinin kadını olması ona zul gelmeye başladı. Müslüman kadın artık okudu, tahsil gördü, bilmem ne oldu. Ben kendi ayaklarımın üstünde duracağım. Ben el oğluna muhtaç olmayacağım diyor. Bu bize ait bir şey değil. Kadınla erkeği birbirine eşitlersiniz. Kadın belediye otobüsü şoförü olur, kadın çöpçü olur, kadın pilot olur, kadın akademisyen olur, doktor olur. Her şey olur. Kim anne olacak? Tamam, kadın bütün bunlar oldu. Peki anneliği kim yapacak? Bu ümmetin, bu milletin geleceğini kim yetiştirecek? Ya anneliğin ikamesi yok ki. Nasıl anne sütünün ikamesi yok? Anne sütüne denk bir mama yapamıyoruz. Annenin kendisinin de ikamesi yok. Onu oradan aldığınızda yerine tam olarak onun işini yapacak başka birini koyamıyorsunuz. Böyle bir imkan yok. Bu kreş de olsa böyle, baba anne, anne anne de olsa böyle, baba da olsa böyle, bakıcı da olsa böyle, kim olursa olsun annenin yerini tutmuyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Aile çatırdayınca ortaya problemli nesiller çıkıyor.